Trabzon Çaykara'dayız. Birazdan Uzungöl'ü gezeceğiz ve gezecek o kadar çok yer var ki, ama öncesinde istedik ki Çaykara Belediye Başkanımız Sayın Hanefi Tok'un kahvesini içelim. Bir merhaba diyelim. Merhaba başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Ne kadar güzel bir yerde yaşıyorsunuz.
Ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Elhamdülillah doğasıyla beraber, tarihiyle beraber mekan ve mekansal olarak yerimiz güzel.
Hı hı. Ama işiniz zor değil mi başkanım? Yani Trabzon'a gezilecek yerler listesinin en tepesinde bulunan bir yerin belediyesini yönetmek zor olsa gerek.
Evet, elhamdülillah elbette zor. Yani coğrafi zorlukların yanında, yani nüfus yoğunluğu olarak belki çok nüfusumuz yok ama turistik anlamda, turist yoğunluğu açısından e, senede üç milyon insanı yerli yabancı olarak e, misafir ediyoruz bölgemizde.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların getirmiş olduğu e, bir sorun, üst yapı sorunu, altyapı sorunu, çöp sorunu, hizmet sorunu, trafik sorunu. Bunları hem ilçe belediyesi olarak hem merkezi hükümet olarak, kaymakamlık, büyükşehir belediyesi olarak elimizden gelen bütün gayreti gösterip gelen insanları daha çok memnun etme noktasında gayretimiz devam ediyor.
Peki şimdi biz buraya gelmeden önce araştırdığımızda benim kafamda bir Uzungöl var. Böyle herkesin peşinde koştuğu, dillere destan, beş yüz yıl öncesine dayanan bir heyelan sonucu Allah'ın bahşettiği bir güzellik aslında bu topraklara.
Evet. Evet. Doğru. Yani evet, coğrafi şeyi böyle yani. Evet, doğru.
Evet, e, ve ondan sonra yöresel ürünler, o kadar çok şey var ki konuşacak. E, şaşırıyorum açıkçası hangisini önce konuşsam diye. Sizin gözünüzden, sizin gözünüzden Çaykara'yı dinleyelim.
Vallahi sorun sorun söyleyelim. Yani şöyle, yani Çaykara olarak, Uzungöl olarak e, nihayetinde e, Trabzon özelinde söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tarihiyle, kültürüyle, sporuyla, e, ilim, bilim adamıyla, bilimiyle beraber Türkiye ve dünyaya örnek olmuş olan bir ilimiz. E, bunun da Çaykara ölçeğinde baktığınız zaman gerçekten çok doğasıyla beraber, e, ormanıyla, havasıyla, gölüyle, suyuyla, ırmaklarıyla, şelaleleriyle beraber ün yapmış, insanıyla beraber ün yapmış bir ilçemiz.
Hı hı.
E, elbette Uzungöl turizm noktasında anıldı. Ha, turizmin yanında bir sürü başka değerlerimiz vardır. Mesela şunu söyleyebilirim. Türkiye'de e, okumuşluk oranı noktasında e, ilçeler, Türkiye'deki bütün ilçeler arasında en yüksek oran Çaykara'dadır. En çok bürokrat Çaykara'dan çıkmıştır. Ben bunu iddia ediyorum.
Hı hı.
E, yani valilerimiz, cumhurbaşkanlarımız, e, iş adamlarımız, bürokratlarımız, bakanlarımız yıllara sarih olarak e, ilim ve bilim adamı noktasında e, insanlar yetiştirmiştir ilçemiz. E, bu hızlı bir şekilde de devam ediyor. Biz ilçeyi, mesela ben on yıldır belediye başkanıyım. Bu üçüncü dönem. En çok ağırlık verdiğimiz konu elbette turizm, ekonomik olarak bir bölgeyi kalkındırmak için e, çok önemli bir lokomotif.
Lokomotif aslında.
Sadece Uzungöl Çaykara'ya lokomotif noktasında hizmet etmiyor. Trabzon'a, Rize'ye belki, Giresun'a, Ordu'ya, nihayetinde Körfez ülkelerinden ülkemize gelen turistler Uzungöl'ü görmek için geliyorlar.
Evet. Çünkü marka yüzü artık değil mi? Evet.
Yani marka yüzü oldu. El, elbette tabii zaman içerisinde e, burada bir yaşam vardı nihayetinde. beş yüz yıllık, altı yüz yıllık bir yaşam bilinen tarih olarak bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Daha öncesini artık bilemiyoruz. Tarihsel kaynaklarda bize söylenen, okuduğumuz kadarıyla bu. Burada bir yaşam var.
Hı hı.
Yani Uzungöl doğal karakteristiği korunacak alanlar noktasında demiyorum bunu. Bir yaşam var Uzungöl'de. Hala yaşam devam ediyor. Bir taraftan turizm var, bir taraftan da doğal yaşam var. Mesela Uzungöl'ün tam merkezinde olmasa dahi insanlar tarlasını, bahçesini, hayvancılığını bir nebze de olsa devam ettiriyor.
Hı hı.
Yani doğal yaşamla turizm iç içe Uzungöl'de. Küçük bir yer, coğrafi alan olarak diyorum küçük bir yer ve barındırdığı veya çekmiş olduğu turist sayısı korkunç. Yılda üç milyon yaklaşık olarak.
Çok ciddi bir rakam gerçekten.
Çok ciddi bir rakam. bir milyon araç giriyor yaklaşık olarak. Yıllara sarih olarak ortalamasını aldığın zaman dokuz yüz bin, bir milyon civarında araç giriyor Uzungöl. Ha bu sadece Uzungöl olarak değil, bizim Uzungöl'ün yukarısında. Yani Solaklı Vadisi, Of'tan ta Demirkapı mahallemize kadar, özellikle Çaykara'dan ta Demirkapı'ya kadar turizm destinasyonu oluştu.
Hı hı. Hı hı.
Ha burada hem Uzungöl'ümüz vardır, hem Demirkapı mahallemiz vardır, hem yaylalarımız vardır. Bir de biz tarihi geçmişiyle beraber Sultan Murat Yaylamız vardır. Sultan Murat Yaylamız da ciddi manada turist almakta. Bu bin dokuz yüz on altı yılında Ruslara karşı verilen olan savaşta bir yüzbaşımız, bir astsubayımız, yetmiş erimiz şehit, şehitliğimiz vardır orada. Tarihi geçmişi böyle. Ama yıllara sarih olarak bir yayla kültürü de vardır.
Hı hı. Hı hı.
Çok bozulmamıştır. yetmiş seksen, seksen sene önce olan yayla yapısı Sultan Murat ölçeğinde söylüyorum. Aynı devam etmektedir. Orası da ciddi manada turist çekmektedir.
Harika. Harika. Yani evet, doğal haliyle bile e, hepimizin peşinden koştuğu bir coğrafya.
Yani evet.
Mavinin yeşile, yeşilin maviye aşık olduğu bir coğrafya.
Çok doğru. Evet, tanımlama güzel.
Değil mi?
Tanımlama güzel.
Şehzadeler kenti zaten, onu söylememize gerek yok.
Yani Trabzon'umuz ilçe olarak elbette yani Şehzadeler şehri Trabzon nihayetinde Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin yönetmiş olduğu, doğduğu, valilik yaptığı şehirler buralar.
Evet. Ve Atatürk üç kez gelmiş, vasiyetinin önemli bir bölümünü Trabzon'da hazırlamış.
Yani
Bu da çok kıymetli.
evet doğru. Hatta geçen gün Büyükşehir Belediyesi'nin Atatürk Köşkü'yle ilgili bir restorasyonu vardı. Çok da güzel oldu.
Hı hı.
Açılışını yapmış olduk gerçekten. Ee, üç sefer Trabzon, Trabzon Atatürk için de önemliydi zaten.
Evet.
Bu Fatih Sultan Mehmet için de önemliydi. Hatta bir söz vardır, derler ki Trabzon'un fethi tamamlanmadıkça bin dört yüz altmış birde İstanbul'un fethi tamamlanmamış demiştir.
Evet, hatırlıyorum.
Ve Trabzon bin dört yüz elli üç İstanbul, bin dört yüz altmış bir Trabzon fethedilerek Trabzon, İstanbul'un fethi tamamlanmıştır.
Evet.
E bu çerçevede bize düşen de sorumluluk çoktur.
Çok.
Manevi ve milli noktada çoktur elhamdülillah. E Trabzon'da bunun örneğini her noktada Trabzon ülkenin bir çimentosudur. E bu çerçevede Çaykara'da ilçem olarak bunu söylüyorum. Ben biraz Çaykara milliyetçisiyim. Bu noktada biz de elimizden gelen bütün gayreti göstermiş oluyoruz. Elbette bütün coğrafyamız olarak e, turizmle anılıyoruz. Ama bunun yanında eğitim noktasında da Çaykara anılır. Onu söyleyecektim az önce, atladım belki ama biz iki at başı şeklinde yöneticilik yapıyoruz burada. Bir, turizmi nasıl canlandırabiliriz, daha, daha çok artırabiliriz. İki, eğitim noktasında eğitimimizi nasıl artırabiliriz noktasında çalışıyoruz. Elhamdülillah eğitimde de Çaykara modeli diye bir model oluşturduk.
Nedir özellikleri?
Şöyle izah edebilirim. Bu tamamıyla kişilerin özverisine bağlı olan bir eğitim.
Farkındalık yani.
Elbette farkındalık bu. Yani buradaki Milli Eğitim Müdürümüzden, kaymakamımızdan, idare büyüğümüz olarak Vali Bey'in tasarruflarıyla beraber Çaykara'da mesela biz e, orta bir, ilkokul birde, ilkokul bir, orta birden başlayıp ta lise sona kadar etütlerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Yani biz eğitimi sekiz, üç, sekiz mesai saati içerisinde yapmıyoruz.
Hı hı.
Eğitimimizi sabah erkenden başlatıyoruz. Gece dokuza ona kadar yavrularımızı, öğrencilerimizi geleceğe hazırlamak için.
Yani mesleki eğitimle mi alıyorlar?
Hayır, mesleki değil, tamamıyla bilimsel olarak e, Türkçedir, matematiktir, fen bilgisidir, biyolojidir.
Hı hı.
Yani üniversiteyi hazırlama noktasında, gençlere daha iyi bir gelecek hazırlama noktasında bu iş adamlarımızın katkısıyla beraber, eğitimin katkısıyla beraber, milli eğitimin katkısıyla beraber, yani topyekün olarak, ilçe olarak dışarıda yaşayan iş adamlarının ciddi manada ekonomik desteğiyle beraber bu eğitimi getirmeye çalışıyor.
Anladım. Hı hı.
Ha biz burada sadece bila bedelsiz bunlar. Bila bedelsiz ve burada yetişen çocuklarımız ciddi manada güzel okullara gidiyorlar. Dereceye giriyor çocuklarımız burada.
Hı hı.
Yani düşün, Türkiye'de çok e, ün yapmış özel okullar vardı. Onlarla yarışmanız lazım. Nasıl yarışacaksınız?
Doğru.
Ya bizim buradaki çocukların e, özel hocaları yoktur. Yani özel ders almıyorlar çocuklarımız.
Hı hı.
Ama biz burada bütünsel olarak Milli Eğitim'in ve iş adamlarının desteğiyle beraber buradaki öğretmenlerimizin çok büyük özverisi vardır. Adam mesai içinden çalıyor, çalıyoruz. Öğrencilerimizi yetiştirmek için gidip gece ona kadar öğrencilerimize ders veriyor orada. Ve bine, bin beş yüze, iki bine, beş bine, on bine giren öğrencilerimiz var burada. Yani Türkiye'deki şu andaki en iyi okullarımıza bakacak, Hacettepe Üniversitesi'nden, Orta Doğu'sundan, İstanbul Tekniği'nden, Yıldız Tekniği, ne varsa Türkiye'deki en güzel okullara biz buradan öğrenci gönderiyoruz. Ve bunlar da bizi de çok mutlu ediyor, inanın.
Harika.
Yani bizim şiarımız insan yetiştirmek.
Peki bir diğer.
Hatta bir ara şunu da söyleyeyim, televizyonlarda da bir ara Gergerlioğlu vardı milletvekilimiz.
Evet biliyorum.
Biliyorsunuz. Kocaeli milletvekili.
Hı hı.
Mecliste şöyle bir konuşma yapmıştı. Demiştik, Trabzon'un bir ilçesi var, Çaykara. O nasıl bir ilçedir ki altmış beş tane kaymakamı var demiştir. Ama belki de çok daha fazladır. Valilerimiz, yani yönetici noktasında. Çünkü biz insan yetiştiriyoruz, gayret ediyoruz bu manada. Milliyetine bağlı, inancına bağlı, ülkesine bağlı, geleneğine, göreneğine, annesine, büyüklerine karşı saygılı, sevgili, vatanına, bayrağına, milletine karşı nesil yetiştirmek için uğraşıyoruz.
Geleneğine bağlı. Peki. Karadeniz'in hırçın kentlerinden bir tanesi Trabzon. Ee, biz Trabzonlular hep böyle savaşçı yönüyle biliriz. Ee, bu doğanın verdiği bir özellik midir Sayın Başkanım?
Coğrafya kaderdir derler ya.
Evet.
Yani bir nebze de olsa insanın karakterine yansır, doğru.
Evet.
Yani şöyle bir, ben özel hayatımdan da söyleyebilirim.
Lütfen.
Nihayetinde ben evli, parklı, dört çocuğu olan, torun sahibi, bir aile reisiyim bir tarafta, o boyutumuz da var.
Allah bağışlasın. Hı hı.
Bir anda parlayan ve birkaç saniye içinde bir sönen bir yapıya sahibiz. Bunu da coğrafyaya bağlayabilirsiniz. Ya bu hızlı esen, sert de, soğuk esen rüzgara mı bağlarsınız? Yani çok yağan kara mı bağlarsınız? Artık dağların vermiş olduğu psikolojiye mi bağlarsınız? Zaman zaman bilimsel olarak bunları dinleriz biz.
Evet.
Ha, ne derece doğrudur bilmiyorum ama insan baktığı zaman etkilenmemek gibi de bir durumunuz yok.
Evet.
Ya bu şekilde etkileniyorsunuz ama Trabzon insanı gerçekten e, sert olabilir ama az önce de görüldüğümüz gibi yani daha sonra yumuşuyor.
Hı hı.
Böyle mum gibi sönebiliyorsunuz.
Evet. Peki Trabzon altmış bir plaka.
Evet.
altmış bir çok özel. bin dört yüz altmış bir bu kentin kurtuluşu Fatih Sultan Mehmet.
Evet. Yani öyle...
altmış bir bir asal sayı bölünemiyor.
<laughs>
O altmış birin Trabzonlu'nun psikolojisindeki etkisi sizin söylediğiniz gibi, değil mi?
Evet, aynen öyledir.
Evet.
altmış bir bizim için önemlidir, altmış bir sayısı.
Evet, evet, evet.
Yani İstanbul'un fethinin altmış bir olması, plakanın altmış, tamamıyla tevafuk oluşmuş orada yani. Yok bilerek oraya denk getirilmedi.
Sadece kendine bölünebilir altmış bir.
Yani evet, bir o da <laughs> kendine, bire ve kendine bölü, bölünebilen bir sayı.
Evet, at, evet. <laughs> Evet.
E, bu çerçevede e, il olarak, yani Trabzon olarak e, elbette ülkemizin seksen bir vilayette bütün coğrafyaları çok güzeldir. Her bütün hep bir kıymetlidir yani.
Hepsi birbirinden kıymetli.
Bu e, bunu inkar etmek mümkün değildir yani.
Doğusundan, güneydoğusundan, Ege'sinden, Akdeniz'ine kadar. Yani bütün coğrafyamızın farklı farklı değerleri, farklı farklı güzellikleri vardır. E buradaki güzellikler daha farklı, oradaki güzellikler daha farklı. Şimdi bir Diyarbakır yok sayamazsınız.
Elbette.
Tarihi geçmişini, bir Urfa'yı yok sayamazsınız. Yani on bin yıllık bir geçmişi olan bir şehir, Diyarbakır, Peygamberler şehri. Ee, bütün şehirlerimiz böyle Edirne'sinde, Edirne başkent, Osmanlı'nın başkenti. Yani
Dünyanın göz bebeği bir ülkede yaşıyoruz aslında.
ama yani Asya ile Avrupa'yı, yani üç kıtayı birbirine bağlayan bir nokta, hem jeopolitik olarak, e, jeostratejik olarak bir konumdasınız.
Evet.
Bugünkü sorunlar da siyasi olarak da zaten buradan çıkıyor.
Evet.
Geçiş yolu, enerji koridoru mu dersiniz artık, İpek yolu mu dersiniz? Yani nereye koyarsanız koyun, ülkemiz gerçekten, e, ben e, dua ediyorum bu ülkeyi bizlere vatan yapan geçmişimize, atalarımıza, ta kuruluşundan bugüne kadar hizmet etmiş, kan dökmüş, e, toprağa düşmüş, can vermiş bütün şehitlerimize, gazilerimizden Allah razı olsun diyorum.
Amin. Evet.
Ha biz de bu mücadeleyi, biz, bizim yavrularımız, ülkede yaşayan seksen beş milyon insan, e bunu vermeye hazırdır. Bu milli ruh bizde vardır arkadaşlar. Bunun siyasi olarak bir boyutu yok. Sağcısı, solcusu, AK Partilisi, C H P'lisi, İYİ Partilisi yok. Eğer vatan söz konusu olduğu zaman biz tek yumruk olabiliyoruz. Bu da bize huzur veriyor. Elbette görüşlerimizde farklılıklar olacaktır. Bu da bizim zenginliğimizdir. Mo- mozaiğimizdir.
Ama hep tarihte de öyle değil miydi zaten? Evet.
Tarihsel de böyledir. Çünkü biz Osmanlı'nın bakiyesiyiz.
Evet. Hı hı.
Yani Osmanlı'nın bakiyesi olduğumuza binen bir sürü e, farklı ırktan insanlar bu coğrafyaya yerleşmiştir.
Ve Anadolu hümanizminin e, hamurunu oluşturur aslında o bakış açısı.
Ama yani bu, evet, ona da biz Türk milleti diyoruz. Türk milletinin içine siz ne korsanız koyun.
Evet. Evet.
Arnavut'u koyun, Çerkez'i koyun, Laz'ı koyun, Kürd'ü koyun. Yani Türk bir üst kimlik noktasında değil, bir millet olarak biz bunu tanımlıyoruz. Ben şahsen ben böyle tanımlıyorum.
Doğru.
Yok.
Peki, e, Antik çağdaki Trabzon'un isminin karşılığını ben baktığımda çok enteresan bir bilgiye ulaştım.
Evet.
Spor ülkesi. Trabzonspor. Trabzonlular için bambaşka bir şey değil mi?
Yani Trabzonspor bizim en önemli değerimiz. Yani vazgeçilmezimiz. Şöyle söyleyeyim. Mesela Trabzonspor bir maçında yenildiği zaman şehir o gün bütün böyle yas tutar arkadaş.
Yas mı tutuyor?
Ya moral noktasında, ekonomi noktasında, psikolojik olarak ama yendiği zaman, hele de söz konusu Fenerbahçe'sini, Fenerbahçe yenildi, yendiğimiz zaman o gün, o hafta veya on beş gün yani insanların psikolojisinde gerçekten çok büyük bir düzelme oluyor.
Peki bu Fenerbahçe ile yarışma...
Ya bu yani sportif anlamda yarışmadır. Başka bir şey değildir yani.
Hı hı, evet.
Ben sporda teröre karşıyım. Ben sporda şiddete karşıyım.
Evet.
Elbette iyi oynayan kazanacaktır ama Trabzonspor bizim için üst kimliktir.
Kazansın diyorsun.
Yani Trabzonspor iyi oynayan kazansın diyorum. Yani burada tabii bütün kulüpler Türkiye'nin kulübü nihayetinde. Galatasaray'da, Beşiktaş'ı da, Trabzon'u da, bütün Anadolu'nun bütün takımları bizimdir nihayetinde.
Hı
E, ama biz isteriz ki hep Trabzonspor kazansın diyoruz.
Ama sadece spor deyince sadece Trabzonspor olarak algılamayın. Mesela Uzungöl'de eğer kenti tepeden görmek isterseniz helikopterle geziyorsunuz. Yine e, bu coğrafyada kanoyla gezebileceğiniz yerler var. Su sporları yapabileceğiniz yerler var. Adrenalin zaten ona keza.
Ya coğrafya adrenalin zaten.
Evet, coğrafya adrenalin ve spora da müsait bir coğrafya.
Ya elbette biz burada mesela üç sene önce pandemi döneminde iki bin yirmi bir yılında bir dağ kayağı şampiyonası düzenledik burada.
Hı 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 hı.
Gerçekten parkur olarak çok güzel bir parkurdu. Hatta bizim dünyanın en tehlikeli virajlar olarak e, Türkiye gündeminde, dünya gündeminde yer almış derebaşı virajlarımız var. Ta bin dokuz yüz on altı yılında Rus, Ruslar tarafından yapılmış. Yani Anadolu işte denizi, sahili Anadolu'ya, Bayburt'a bağlayan bir yol olarak o zaman yapılmış. Çünkü stratejik olarak en kısa yol orasıydı. Nihayetinde hala o yolun izleri devam ediyor.
Hı hı.
Çok dokunulmamış, çok bozulmamış, zaman çok da bozmak istemiyoruz. Zaman zaman e, Karayolları Bölge Müdürlüğümüz yapmış olduğu ufak dokunuşlarla beraber düzeltiyoruz. Çok da bozmak istemiyoruz. Yani buranın her noktası e, tarihsel olarak veya turizm amaçlı veya doğal olarak e, adrenalini yaşamak için, tarihi yaşamak için e, her yönüyle beraber çok güzel bir coğrafyamız var. Çaykara olarak.
Gerçekten şanslısın.
Trabzon'un her noktasında vardır. Ama zorlukları da vardır hizmet noktasında. Bunlar şanslı olan yerlerimiz. Ha, elhamdülillah diyelim burada dağ köylerimiz vardır burada. Yani buradan otuz kırk kilometre yukarıdaki mahallelerimiz vardır. Onların bir kısmı yazın boşalıyor. Kimse kalmıyor ama yazın yüzde yüz doluluk oranına geliyor. Ha biz şunu yapıyoruz. Hiçbir mahallemizde kışın burada bir, bir buçuk, iki metre kar yağan köylerimiz var, mahallelerimiz vardır burada. Ama hizmet noktasında biz bir günde bütün yollarımızı açıyoruz. Elektriği kesilmez, suyu kesilmez, telefonu kesilmez, yolu kapanmaz. Bu noktada ilçe belediyesi olarak, büyükşehir belediyesi olarak biz gece gündüz demeden vatandaşımızın hizmeti noktasında yolunu, suyunu, elektriğini veriyoruz elhamdülillah. Yani şunu diyorum, belki tek eksiği ne olabilir vatandaşın? yüz on iki ambulansımız, hatta biz e, gecelere kadar, sabahlara kadar hasta olanları almak için yol açıyoruz. Biz önde, kepçe önde, kreder ön, arkasında, ambulans da onun arkasında hastamızı almak için mücadele ediyoruz. Abi bizim buradaki vermiş olduğumuz mücadeleler. Buradaki tek eksiğimiz ne? Burada yaşayan vatandaşlar. Mesela burada şu anda nüfusa kayıtlı olan ikamet nüfusumuz on beş bin. Yazın bu beş katına çıkıyor. Sadece Çaykaralı kimlik olarak.
Evet.
Yoksa gelen insan sayısına baktığımız zaman az önce de söylemiştik. üç milyona yakın bir insan.
Vatandaş gidiyor bir ısınma, barın ısınmayla alakalı sorun yaşıyor. Çünkü kış biraz ağır geçiyor burada. Eksi onlara kadar düşüyor biliyor soğumuz. E bir de kalan kesim yaşlı kesim. Yani hasta olduğum zaman diyor ben doktora nasıl erişeceğim?
Doğru.
Ha belki bu ilk bir saat içinde ulaşmaz ama üç beş saat içinde ulaşır. Bu çerçevede insanlarımız gidiyor. Tek şeyimiz bu olur. Bir gün yollarımız kapalı kalabilir belki ama diğer noktada bütün yollarımızı açıyoruz.
Peki hakkıyla bir Çaykara rotası yapmak için kaç gün ayırmamız gerekir?
Yani e, en az üç gün veya dört gün bütün güzellikleri görebilmeniz için. Mesela bizim Demirkapı mahallemizde Uzungöl'den on sekiz kilometre veya yukarıda Demirkapı mahallemizde onun, onların üst tarafında krater göllerimiz vardır.
Krater, evet.
Balıklı göllerimiz vardır. Doğal göldür bunlar.
Hı hı.
Aygır Gölümüz vardır orada. Daha yukarılarda, onlar çok yukarıda. üç bin rakımın üstünde. Böyle kendiliğin doğal göller vardır orada. Oralara gidemezsiniz ama Balıklı Göl'le Aygır Gölü'nü görün, çok sade, güzel. Ee, Sultan Murat'ımız var. Diğer, diğer köylerimiz, mahallelerimiz var. Diğer yaylalarımız var. Ama insanların yoğun olarak ziyaret ettikleri yerler buralar. Sultan Murat'ımız, Uzungöl'ümüz, Demirkapı göllerimiz. Yani ziyaret noktaları buralardır. Ee, buralara da gelen turistlerimiz, yerli yabancı turistlerimiz buraları gelip ziyaret ederler yani.
Hı hı. Hangi mevsim gelsinler başkanım?
En güzel mevsim şu ara, bu sonbahar mevsimidir.
Biz doğrusunu yaptık yani.
Ya vallahi doğru. Neden sonbahar mevsimidir? Çünkü doğanın bütün renklerini görebiliyorsunuz.
Evet.
Yani baharda gelin, baharın da çok güzeldir. Bütün yeşil tonda, yeşilin her tonunu görürsünüz baharleyin.
Hı hı.
Ama sonbaharda geldiğiniz zaman göreceksiniz o renk cümbüşünü. Şimdi Uzungöl'e çıkacaksınız belki, oradaki doğayı göreceksiniz.
Evet evet çıkacağız ve yoğun bir rotamız var bugün.
Yani evet, gürgenlerin sararmasını, kestanelerin yaprak dökmesini, çamların yeşilini, koyu yeşilden biraz daha açık yeşile döndüğünü, yani doğanın her rengini orada göreceksiniz o coğrafyada.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sabah kahvemizi içtik. Bu kahvenin hatırı kırk yılın çok çok üstünde.
Yani inşallah e, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bana da bu fırsatı verdiniz. Ben de yöremi anlatma imkanı buldum. E, ben de çok teşekkür ediyorum size, ekibinize, bütün arkadaşlarımıza. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.